Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, yemeğim için tenceremi ocağıma aldım. Tereyağını ilave ediyorum. Şöyle bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum. Tereyağım erisin arkadaşlar. Ve tereyağım eridi. Şöyle bir tane soğanı doğradım. İki diş sarımsak ve soğanla sarımsakları soteliyorum. İki tane patates, iki tane havucu arkadaşlar. Şöyle küçük küçük e, doğradım ve onları da şöyle rengi dönene kadar karıştırıyorum. Ve brokoli ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum tekrardan. Ve benim e, haşlamış olduğum arkadaşlar kemik suyum vardı. Şöyle bardaklara almıştım. Buzluğa kaldırmıştım. Ve onu ilave ediyorum. İster tavuk suyu olabilir, isterseniz bu şekilde kemik suyu olabilir. Şöyle attım içerisine. Ve suyunu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Şu kemik suyu eridiği zaman arkadaşlar düdüklümün kapağını kapatıyorum. Ben düdüklüde pişirmek istedim bugün. Normal tencerede pişirebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız kanalımın büyümesi için önemli. Bildirim ziline de basarsanız yeni tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Şu kemik suyu erisin. Düdüklümün kapağını kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar çorbamın kıvamına göre su miktarını ayarlıyorum. Şimdilik yeterli haşlanması için. Evet, toplam üç su bardağı su ilavesi yaptım. bir su bardağı arkadaşlar kemik suyum vardı. Toplam dört su bardağı su ilavesi yaptım. Daha sonra blenderdan geçiriyoruz. Çorbamızı piştikten sonra kıvamına göre su miktarını ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar düdüklümün kapağını kapatıyorum. Şöyle pişmesi için. Evet, sebzelerim haşlandı. Şöyle havucu kontrol edeyim arkadaşlar. dört dakika kadar haşladım. Yeterli geldi. Şimdi sebzelerimi blenderdan geçiriyorum. Çorbamı blenderdan geçirdim. Süt ilave ediyorum veya krema fark etmez. Çorbamı bir taşım kaynatıyorum. Şu şekilde. Evet, çorbam kaynadı. Şu şekilde kıvamı. Tuzunu ilave ediyorum. Ocağımın altını kapattım arkadaşlar. Çorbam hazır. Çorbamın üzeri için arkadaşlar tavama e, bir yemek kaşığı tereyağını aldım. Şöyle sıvı yağ ilave yaptım. Tereyağım erisin. Ee, üzeri için ekmek hazırlıyoruz arkadaşlar. Benim şu şekilde bayat tost ekmeklerim vardı. Onları küçük küçük dilimledim. Normal ekmek de olabilir. Şöyle üç dört dilim kadar.
Tereyağım eridi. Şöyle ekmekleri ilave ediyorum. Ve yağla birlikte soteliyorum. Şöyle daha doğrusu karıştırıyorum. Şu büyük tam kesilmemiş. Evet, ekmeklerim kızardı. Şöyle hafif toz biber, kekik katıyorum. Ve karabiber de vardı içerisinde. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Çorbam servis hazır arkadaşlar. Deneyeceklere kolay gelsin.